X artı Y, Y artı Z, X artı Z. Sıralı üçlü nasıl bulunur? Bak şöyle bir şey yapabilirsin. Herhangi bir satırı eksiyle çarptığın zaman bu soruda ne oluyor? Dikkat et. Her şeyi taraf tarafa toplayalım sonra. Bak şimdi. Eksi x artı x gider. Eksi z artı z gider. 2y eşittir. 17 eksi 17'den 0 olur. Y buradan 0 gelir. Hocam ben ilkini sorun değil. X artı Y, Y artı Z, X artı Z üçünden ikişer tane seçildiği zaman ister hepsini taraf tarafa topla. Bak ikinci yol olarak onu da göstereyim. Taraf tarafa toplasan ne olur? 2x artı 2y artı 2z eşittir. 17 17 daha 34 olur. 2'ye böldüğünde x artı y artı z 17 gelir. Burada artık x artı z 17 ise yine y'ye 0 kalır. X artı z ve x artı y ve y artı z'yi böyle kullandığımızda güzel kolay bir durum oluşuyor. Tercih senin. Y'yi 0 bulduk mu? Evet bulduk. Y 0 ise x 4 oldu. Y 0 ise z 13 oldu. Doğru cevap B şıkkı geldi. X artı y artı z toplamı kaçtır? Şimdi böyle bir de şuna da dikkat edelim. Bazen sorularda acaba tek hamlede bunu bulabilir miyiz diye de düşünebilirsin. Hani öyle bir sayıyla çarpıp toplayacağım ki x artı y artı z'nin bir katı gelecek ya da tam kendisi gelecek. Olmazsa hiç sorun değil. Bak onu ara ama olmazsa problem değil. Böyle önce ikisini sonra ikisini çözerek herhangi bir tanesindeki değişkeni bul, sonra diğerleri pat pat gelecek. Mesela bu soruda taraf tarafa toplarsak direkt ne geliyor bak. 5x, x, 6x, 7, 8, eksi 2y, 6y, 9, 2 daha 11, eksi 5z'den 6z. Bunu ararım, olmazsa klasik yine şu hiç sorun değil. Önce bunu çöz, iki bilinmeyen indir. Sonra bunu çöz, iki bilinmeyen indir. Sonra o iki bilinmeyen denklemi çöz, herhangi birini bul. Hiç problem değil. Sadece pratik bir şekilde görürsen bunu yapabilirsin. Buradan da x artı y artı z çarpı 6 12 geldi. X artı y artı z 2 oldu. A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. Bak mesela taraf tarafa topla. Direkt 2A, 2B ve 2C ne oldu? 34. 2 tane A, 2 tane B, 2 tane C'nin toplamı 34 ise bir tane A, bir tane B, bir tane C'nin toplamı 10. Çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa nedir biliyor musun? Ne koyarsan koy sağlıyor demek. Mesela A eşittir A olduğunda katsayılar da aynı olduğundan A yerine ne yazsan cevap sağlanmaz mı? Evet. Ya da 0 eşittir 0 oldu mesela. Örnek veriyorum. 0 çarpı x eşittir 0 çarpı x. X yerine ne yazarsan yaz 0 eşittir 0'dan sağlanmayacak mı bu? O yüzden bir değişkenli denklemde işin içinde x ve sabit sayı varsa 0 çarpı şöyle diyeyim ax artı b eşittir 0 olsun. Eğer a 0 olursa b de 0 olursa 0 eşittir 0 gelir. Bu sayede çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur. İşte mevzumuz bu. O zaman bakalım.
Şimdi ne diyeceğiz? Hemen a eksi bx artı b eksi 10 eşittir 0. 0 eşittir 0 olursa ne koyarsan koy sağlanır. O zaman 1. B eksi 10'un 0 olması için b 10. B 10 olunca x'in katsayısının 0 olması için a da 10. Çarpımları 100, D şıkkı. A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. Bir kontrol edelim bakalım. Şunu eksi 2 ile çarpsam oluyor bak. Dikkat et lütfen. Bunlarda ama gerçekten şöyle. Bazı noktalarda yavaş yavaş bu sayılarla aramız iyi olmaya çalıştıkça ya da iyi oldukça buralarda arayacağız işte. İki bilinmeyen denklem, şunu söyleyeyim. Normalde 3 bilinmeyenli denklemin 3 tane ayrı ayrı denklemi olması lazım ki kaç bilinmeyen varsa o kadar denklem olursa soru kesin çözülür. Ama bilinmeyen sayısı denklem sayısından fazla olursa o sorunun cevabı gelmeyebilir. A'yı, B'yi, C'yi ayrı ayrı bu soruda bulamazsın. Çünkü bilinmeyen sayısı kadar denklem gerekir matematikte, tamam mı? Ona belki hiç dikkat etmiyordunuz ama bak bu soruda görelim mesela. Şu soruda X, Y, Z'yi ayrı ayrı bulman için 3 denklem gerekir. X, Y, Z'yi ayrı ayrı bulman için 3 denklem gerekir. Biz genelde A artı B, işte A eksi 2B, bak 2 bilinmeyen varsa 2 denklem oluyor. Ekstra bir bilgi vermesi lazım ya da. Bilgi yoksa anca bak A'yı, B'yi, C'yi ayrı ayrı bulmuyorum da aşağıyı eksi 2 ile çarptığımda 7 eksi 4'ten 3A. Eksi x'ten 4B eksi B'den 3B. 5C eksi 2C'den 3C eşit oldu. Eksi 6, 21, 15. Buradan da artık 3'e böldüğümüz zaman A artı B artı C 5 gelecek. E şıkkı. 2A artı B 10, A eksi 2C 0, B artı C 7 verilmiş. İstediğin ikisini kullan mesela, istediğin iki tanesini. A, B, C'yi ayrı ayrı bulmam gerekecek. O zaman denklemleri çözmem gerekir. Şunu yapabilirsin. Bazen ne demiştik? Sorularda birbiri cinsinden yazma. Mesela burada A eşittir 2C yazıp olayı halledebilirsin. Örnek buraya gel mesela bak. 2A yerine 2C yazarsan ne olur? 4C artı B 10. Zaten B artı C var. O zaman burası da C artı B eşittir 7. Çıkar taraf tarafa 3C eşittir C'den C1. A bunun iki katıydı. O zaman A2. Yaz yerine A'yı 2. 4 artı B eşittir 10'dan. B de 6 oldu. Çarpımları 12 oldu. E şıkkı. 4B artı C eksi 3A. Şimdi bak 3 bilinmeyen var. 2 denklem var. Bu soruda A, B, C'yi ayrı ayrı bulamazsın. Ne yapacaksın? Gerçekten bu sorduğunu öyle sayılarla çarpıp toplayacaksın ki elde edebilesin. Tamam, bakalım o zaman nasıl olacak diye. Şimdi Şu ifadeyi eksiyle çarpmayı düşündüm. Niye biliyor musun? En azından birine sığın mesela. 4b'yi elde etmek için burada b var. Burasından artı 3b olsa oluyor. Olduğunu, olup olmadığını görerek bakacağız diğerlerine. A'dan 4A çıkınca eksi 3A oluyor mu? O da tuttu. Diğeri zaten 4B oldu. 2C eksi C'den C oldu mu? Evet. Bak gördüğün gibi hepsini birden hesaba katamam. Ama en azından bir tanesine bakarım ve ona göre hareket ederim. Tamam mı? Haliyle buradan 14 eksi 9'dan 5 C şıkkı geldi. Denklem sistemini sağlayan y değeri kaçtır? Şimdi burada 2 bilinmeyen, 3 bilinmeyen var, 2 denklem var. Demek ki aslında özel bir durum olması lazım burada. Nasıl yapacağız? Birlikte görelim. Şimdi y'yi istiyorum. X ve z'den kurtulmalıyım. Nasıl x ve z'den kurtulurum peki? Lütfen dikkat et. Yukarıyı eksi 2 ile çarparsan zaten 2x artı 2z'ler ve eksi 2z eksi 2x'ler gider. Eksi 8y eksi y daha ne olur? Eksi 9y bak taraf tarafa topladım böylece. Sonra eksi 20 11 daha eksi 9 oldu. Y de buradan ne geldi? 1. Soru da öyle bir ayarlanmış ki burası zaten x ve z. Bu da 2x ve 2z. İkisinde de denklemlerin ortak durum ne biliyor musun? Z ve x'in katsayıları aynı. Burada mesela z ve x'in katsayısı 1. Burada z ve x'in katsayısı 2. Dolayısıyla kolayca götürebildik. Cevabımız da buradan 1B şıkkı. Şimdi şuna dikkat edeceğiz. Bir kere sadece adetlerini değiştiriyor. Adetlerini değiştirince o zaman gömlek fiyatı aynı. Yani 2 gömlek artı pantolon artı ayakkabı 805 TL'ymiş. Sonra 2 pantolon artı 1 ayakkabı 785 TL ve 2 gömlek artı 3 pantolon da 1140 TL'ymiş. Ne yapacağız? 3 bilinmeyenle bu denklemi çözerken götürme işlemiyle olayı halledelim. Mesela bak şuraya dikkat edersen aslında ne oluyor? Taraf tarafa çıkardığında A'lar gidiyor. 2G eksi P ne geliyor? 20 geliyor. Tamam, güzel. Sonra geliyorum. 2G eksi P'yi buldum ya. Aşağıda da 2G artı 3P'ye dikkat et. 1140 TL. O zaman burayı yukarıyı 3 ile çarpsam. 3 kere 2 6, 2 daha 8G eşittir 60. Burası da ne oldu? 1200 oldu. 1140 ile toplayınca. Gömlek buradan ne geldi? 150. Tamam, artık rahatız. Çünkü gömleği bir tanesini de hemen yerine yaz. Burada yerine yazarsan ne olur? 150 çarpı 2'den 300. 3 pantolon. 1140'tan 300'ü çıkar ne olur? 840 olur. 840'ı 3'e bölersen ne olur? 280 olur. Pantolon 280. Tamam. Pantolon 280 ise artık bir tek ne kaldı geriye? Ayakkabı. Yerine yazalım hangisinde? Şunda. 280 çarpı 2 560. Artı ayakkabı eşittir 785. A da buradan ne geldi? 225 geldi. O zaman ayakkabı 225.
Pantolon 280 toplarsak ne olur? 555, pardon 505. Sonra 150 ile toplarsak ne olur? 655 sorumuzun doğru cevabı. Bir denklemin çözüm kümesi boş küme ise ne olur biliyor musun? Burada 2 eşittir 3 gibi bir absürtlük olur. Yani sabit sayılar birbirine eşit gelmez ve şöyle bir durum olur. X'in katsayısı sıfırdır. O yüzden burada bir atıyorum k sabit sayısı olur. Burası da l olur. 0 çarpı x'ten 0 olacağı için k ve l birbirinden farklı olunca işte bak cevap burada saçma bir durum olur. Haliyle ne deriz o yüzden biz? X'in katsayısı 0 olacak ve sabitler de tabii ki birbirine eşit olmayacak. O zaman bak şimdi görelim. M eksi 2x 4 eksi mx birbirini götürmesi için ne olmalı? M eksi 2 4 eksi m'ye eşit olsun ki x'ler birbirini götürsün, x'in katsayısı 0 gelsin. Haliyle 2m eşittir 6'dan m3 yazalım bak gerçekten yerine gör. 3 eksi 1'den x artı sonra n eksi 5 eşittir 4 eksi 3'ten x artı 7 eksi n. Şimdi x'ler gitti mi? Evet. Eğer n eksi 5 7 eksi n'ye eşit olmazsa ne olur? Tabii ki sıkıntılı bir durum olur. Çözüm kümesi boş gelir. O zaman n'yi at bu tarafa 2n. At sağ tarafa 12. N buradan 6 olursa ne olur? Çözüm kümen sonsuz elemanlı olur. Ne demiştik? 0 çarpı x artı 0 eşittir 0'dan sonsuz elemanlı. O zaman n kesinlikle 6'ya eşit olmamalı. Gerçekten yazalım mı bak? 3 yazdık x artı 6 eksi 5'ten 1. 3 yazdık burası. 7 eksi 6'dan 1. X artı 1 x artı 1 birbirini götürür. 0 eşittir 0'dan sonsuz elemanlı çözüm kümesi olur. Ben ne istiyorum? Boş küme olmalı. O zaman m net 3 olmalı. Ama m 3 olduğunda Allah korusun n de 6 olursa ve toplamları 9 olursa çözüm kümesi boş küme değil, sonsuz elemanlı olur. Aman dikkat. Kesinlikle mevzu ne? Burada x'in katsayısı 0 olacak. Burada bir sabit sayı olacak ve a eşittir 0 olamayacağına göre, yani örnek veriyorum 4 eşittir 0 olamayacağına göre çözüm kümesi boş küme gelir. Eğer ikisi birden 0 ise çözüm kümesi sonsuz elemanlı. Çözüm kümesi bir elemanlıdır. Evet, güzel. Çözüm kümesi bir elemanlıysa ne biliyor musun? A sıfırdan farklıdır. İşte olay bu. B ne olursa olsun herhangi bir gerçel sayı olabilir. Hiç sorun değil ama A katsayısı sıfır olmamalı. O yüzden yapalım. A katsayısı sıfır olmaması ne demek? Atıyorum AX artı B eşittir CX artı D'de A ve C birbirine eşit olmamalı. Olursa çözüm kümemiz kesinlikle tek elemanlı gelmez. Ya sonsuz elemanlı gelir ya da boş küme gelir. Örnek.
3x artı 7 eşittir 3x artı 7. Çözüm kümen bütün reel sayılardır. Ne koyarsan koy tutar. Ama atıyorum böyle olursa çözüm kümen boş küme gelir 3x'ler gittiği için. O zaman dikkat. Bir elemanlı olması için ne böyle olacak ne de demin yazdığım gibi ax artı b, ax artı b olacak. Burası sonsuz elemanlı, bu boş küme. Bakalım o zaman. Olmaması gereken durumu yapacağız ya. O zaman 3a eksi 7 ve burada x'in katsayısı ne? Aman dikkat bak düzenleyelim. 3a eksi 7x artı 2b eksi 3. Düzenlersen ne olur? 5x artı 15. Yani kesinlikle 3a eksi 7 neye eşit olmamalı? 5'e eşit olmamalı. Buradan da 3a eşit olmamalı 12'ye. A eşit olmamalı 4'e. A 4 olursa bak ne geliyor burada? 4 kere 3 12 eksi 7'den 5x artı 2b eksi 3 eşittir 5x artı 15. Gitti 5x'ler. Ne kaldı? Sabit sayı. Eğer ki 2b eksi 3 15'e eşitse çözüm sonsuz elemanlı. Eğer eşit değilse boş küme. Ben ne istiyorum? Sadece tek elemanlı bir cevap istiyorum. O yüzden muhakkak dikkat edeceğim şey işte b ne olursa olsun x'in katsayısı 0 olmasın. Çözüm kümesinin eleman sayısı 0 olduğuna göre. Çözüm kümesinin eleman sayısı 0 demek o çözüm kümesi boş küme demek. Boş küme olduğu için haliyle ne olmalı? Bir kere x'lerin katsayıları aynı olmalı ki birbirini götürsün. Yapalım. 3m eksi 17x artı n artı 2 x parantezini al. M artı 1 artı 20. Bu sayede ne olacak? 3m eksi 17 ve m artı 1. At sol tarafa burası 2m. At sağ tarafa 18. M 9 olursa gör şimdi olayı. M 9 olduğunda 9 kere 3 27 10x artı n artı 2 eşittir. Yine yerine yazdığımız zaman 10x artı 20. Bu sayede ne oldu? Bunlar gitti. Bu sayede n artı 2 hani 20'ye eşit olmayacak. Sonuçta n orada atıyorum 7, 6, 3 gibi bir şey olduğunu düşün. X'ler gittiği zaman çözüm kümesi ya boştur ya sonsuz elemanlıdır. Olay bu. Bu yüzden de mecburen m ne olmalı? 9 olmalı. A, B ve C pozitif gerçel sayılar olmak üzere A çarpı B 9, B çarpı C 4, A çarpı C 25, B değeri kaçtır? Şimdi burada taraf tarafa çarpalım. Bak toplama çıkarma muhabbeti yapmıyorum. Çarpma var çünkü. A kare, B kare, C kare neye eşit oldu? 36 çarpı 25. Al her iki tarafın karekökünü. A, B, C ne olur? 6 çarpı 5'in daha doğrusu A çarpı B çarpı C ne olur? 6 çarpı 5'ten 30. Ama dikkat!
Mutlak değerce. Çünkü bir sayının karesini aldıktan sonra karekök alırsan ne olur? A, B, C'nin ne olup olmadığını bilmiyorsan önce mutlaklı. Soru pozitif dediği için mutlaktan kurtar. Hep bunu alışkanlık edin, anlaştık mı? Buna göre artık bir tanesini de yerine yaz. A çarpı B 9'du. O zaman hatta direkt B'yi bulacağız ya, boşver. A çarpı C 25'ti. 25B eşittir 30. B ne geldi? 30 bölü 25. B buradan ne oldu? 6 bölü 5 yani C şıkkı.